Oğlum! Şahin! Oğlum kurtulacaksın! Oğlum! Şahin!
Efendim Sedat.
Sık lan!
Geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Madem öyle, neden oradan kafana sıkmadın lan?
O değil de Şahin, yara nasıl oldu lan?
Şunu içiyorsam iyiyim demektir.
Oğlum baro hedefi vuramazsan akşam içkiler senden.
İyi nişancı görseydi o.
yüz yetmiş bin keş veriyor musun, vermiyor musun?
Vermiyorum.
Sen bilirsin kardeş.
Siktir git amına koyayım.
Bir şey mi dedin?
Lan ne diyeyim? Sence de mallarımızı yakanlar Nus kentler miydi?
Onlar tabii oğlum. Başka kim olacak?
Lan oğlum eğer onlarsa desene gene kan dökülecek.
Bir on yıl daha yatsam da Fatih, umurumda değil. Babalarımızı öldüren o itin kafasına sıkmadan rahat uyku yok bana.